Merhaba sevgili dostlar. Bugün çok değerli bir konuğum var. Doçent Doktor Mehmet Emin Güneş. Meme, tiroid, onkoloji, obezite, genel cerrahi, Habertürk'ün sağlık yazarı. Hoş geldin Emin abi. Nasılsın? İyi misin?
Çok teşekkür ederim. Böyle güzel, böyle keyifli bir programda bulunmak ayrıca bir keyif verdi bana. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. O senin inceliğin, eksik olma. Biz de iyiyiz, sağ ol. Ben seni çok eskiden beri tanıdığım için sen de hitap ediyorum. Kusura bakma samimiyetimden.
Ben de öyle demek isterim.
<laughs>
Tamam. Çok teşekkürler.
Tabii ki, tabii ki. Seninle ilgili birazcık bilgi vermek istiyorum izleyenlerimize.
Tamam.
Çok yönlüsün maşallah. O yüzden azıcık notlarıma bakacağım. <laughs>
Evet.
Bakırköy Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin, Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi'nin, Esenyurt Devlet Hastanesi'nin başhekimliklerini yaptın. Çok yönlüsün gerçekten de. Birçok sayıda makalen, TV, televizyon programların var. Habertürk'ün ve CNN.com'da da yazılarına devam ediyorsun. Sosyal medyayı zaten çok güzel kullanıyorsun.
Evet.
Aynı zamanda senin bazı güzel sözlerin var. İyi hekim duygularına da hitap etmeli diyorsun. Işığı taşıyorsan karanlığa girmelisin diyerekten 4 tane de kitabın eserin var yayınlanmış. Bravo, tebrik ederim gerçekten. <laughs> O yönde de çok başarılısın.
Çok teşekkür.
İkra, Yaratılışın Sırrı Aşktır ilk kitabın. Ondan sonra İstanbul Seni Affediyorum. İnsan Kokusu ve Kara Hindiba. Çok güzel, hepsi de çok derin konular. İnsanın en büyük yolculuğu zaten kendisine yaptığı yolculuk, öyle değil mi?
<laughs> Evet, aynen de Karahindiba'da da süper.
<laughs> Özetleyebildim mi?
<laughs> Tebrik ediyorum. Çok iyi yakalamışsın. Karahindiba'da da aynen bunu işledim. Gerçekten en büyük yolculuk insan kendisine yaptığı yolculuktur. Ve ışığı taşıyorsan karanlığa girmelisin.
Herkes kendi alanında gitmeli bence de, doğru söylüyorsun.
<laughs> Kesinlikle.
Meme polikliniği kurmuş bir doktor olarak meme kanseriyle ilgili bugün konuşmak istiyoruz. Sadece kadınlarda değil erkeklerde de oluyor. Ama her şeyden önemlisi erken teşhis çok önemli.
Çok.
Kadınlar kendilerini muayene etmeli, ne kadar yaşta başlamalı, doktor kontrolüne gitmeye, ne zaman böyle biraz tedirgin <laughs> olabiliriz, neler yapmalı?
Evet.
Söz sende.
Şimdi gerçekten meme kanseri dünyada kadınlarda en sık görülen kanser türüdür ve dünyada her 8 kadından biri hayatın bir döneminde meme kanserine yakalanacaktır. Ve ülkemizde de gerçekten en sık görülen kadın kanseri meme kanseridir. Yani 4 kadın kanserinden birisi meme kanseridir ve Sağlık Bakanlığı verilerinde de yaklaşık her yıl 18 bin yeni vaka bildirilmekte. Gerçekten ciddi bir rakam. Meme biliyorsunuz ki bir salgıdır, aslında salgı bezidir, süt salgılayan bir salgı bezidir. Süt bezlerinden bir de bu süt bezlerinden yapılan sütü meme başına taşıyan kanallardan oluşmuş bir salgı bezidir. İşte kanser dediğimiz olay da ya bu süt bezlerinden ya da bu kanallardan gelişen, en fazla bu kanallardan gelişen bizim duktal karsinom olarak adlandırdığımız kanser türüdür. Buradan gelişir.
Şimdi meme kanseri her yaşta, kadında her yaşta görülebiliyor. Maalesef 20 yaşından işte 70 yaşına kadar, fakat en sık görülme yaşı 50 ile 70 yaş arası. Şimdi meme kanserinin en sık belirtileri nedir? Ne olursa korkmalıyız, ne olursa alarm duruma geçmeli ve hekime gitmeliyiz tabii ki. Bu önemli. Birincisi en önemli şey memede ele gelen kitle. Memede ve koltuk altında ele gelen kitle. Yani biz şunu görüyoruz. Meme kanseri tanısı koyduğumuz kadınların %70'i kendi kendisine meme muayenesinde ele gelen kitleyle bize başvuruyor. Bu nedenle memenizde elinize gelen bir kitle varsa, özellikle de bu kitle ağrısız ise, özellikle de bu kitle eliniz altında hareket etmiyorsa ve hızlı büyüyorsa, mutlaka bir meme cerrahına ya da bir genel cerraha görünmek gerekiyor. Bunun dışında meme başında akıntı. Bu akıntının özellikle kanlı olması çok önemli. Meme başında çekilmeler, memede şekil bozukluğu, meme başında şekil bozukluğu, memede portakal kabuğu görüntüsü, meme üzerinde geçmeyen yaralar, kabuklanmalar bize mutlaka uyarmalı ve mutlaka da meme kanseri yönünden bir hekime muayeneye zorlamalıdır. Bazen de memede hiçbir kitle değil, sadece koltuk altında bir ele gelen kitle olabiliyor. Bu da aynı zamanda meme kanserinin bir belirtisi olabilir düşüncesiyle mutlaka bize alarm durumuna geçilmelidir.
Evet. Yani hareketliyse o kitle ve ağrılıysa belki yağ bezesi falan olabilir. Böyle bir ayrım yapabiliriz galiba.
Yapabiliriz. Şimdi meme kanserinde en fazla, memenin en fazla gördüğümüz tümörleri iyi huylu tümörlerdir aslında.
Evet.
Bizim selim, korkmamamız gereken örneğin memede fibrokistik hastalık. Neredeyse kadınlarımızın %70'inde memelerinde fibrokistler var. Ya da daha gençlerde gördüğümüz 20 ile 35 yaş arasında gördüğümüz bizim fibroadenom dediğimiz el altında kalan, kayan ve cilde de yapışık olmayan oynak kitleler var. Bunlar zaman zaman kendi kendine kayboluyor, zaman zaman da büyüyebiliyor. Yani memenin iyi huylu tümörüyle memenin kanser dediğimiz kötü huylu tümörleri mutlaka ayırt etmek lazım. Yani memede ele gelen her kitle kanser değildir. Kesinlikle bu konuda yani bütün izleyicilerimiz rahat olsun. Fakat ele gelen her kitle bir hekime gitme konusunda bizi uyarmalıdır. Yoksa dediğim gibi yani %70'i de fibrokistik hastalık görülüyor. İşte kadınlarımızın adet görmeyle memelerin şiştiği, ağrıdığı hastalık dediğimiz fibrokistik hastalık ya da ele gelen fibroadenom daha çok gençlerde gördüğümüz iyi huylu tümörler çok daha sık görülmekte.
Doğru. O kistleri ama gene de takip etmek lazım değil mi?
Kistleri kesinlikle takip etmek lazım. Biz zaten şunu söylüyoruz. Meme kanserinde erken tanı hayat kurtarır. Biz normalde onkolojik kanserlerde diyoruz ki işte 5 yıllık survey denir kitabi olarak. Yani 5 yıllık yaşam süresi olarak hesaplanmıştır istatistiksel olarak. Meme kanserinde erken tanı konduğunda bu %100'e yakındır. Bu anlamda o kadar önemlidir.
Çok güzel, çok
Çünkü erken tanı memede normal insanların yani hayatıyla, hani deriz ya, eceliyle Vefat ediyor. Ona sebep oluyor. Yani bu anlamda gerçekten çok ciddi. Biz de bu nedenle diyoruz ki 20 yaşından sonra herkesin banyoda, aynanın karşısında kendi kendine meme muayenesini yapsın. Nasıl yapacak bu meme muayenesini? İşte sağ memeyi yaparken işte sol eliyle sağ memeyi muayene edecek, sağ eliyle sol memeyi muayene edecek. Aynı zamanda koltuk altlarını da elini gezdirecek. Çok bastırmadan.
Şöyle elini şöyle kaldırıp şu şekilde yapması lazım değil mi?
Çok güzel. Aynen, ben de göstermek isterim.
<laughs> Anladım, göstereyim dedim. <laughs>
Elimi kaldırdım. Sağ elimde sol mememi muayene etmek istiyorum.
Erkekler de yapsın. Erkekler de oluyor.
Evet, mesela bakın kaldırdım. Elimi başımın arkasına koydum ve sol elimin özellikle şu dört parmak ucunu bizim pulpa dediğimiz yumuşak dairesel hareketlerle bütün meme başından başlayıp bütün meme içine alacak şekilde muayene yapıyorum. Çok bastırmadan yapıyorum muayeneyi. Onun dışında da tekrardan da koltuk altına geliyorum, muayenemi yapıyorum. Aynı şekilde bu meme bittiğinde diğer memeyi de bu şekilde bu pozisyonla meme muayenemi yapıyorum. Biz 40 yaşına kadar şikayeti olsun olmasın 25 yaşından sonra her yıl mutlaka bir ultrason kontrolü istiyoruz. 40 yaşından sonra da mamografi istiyoruz. Çünkü mamografi meme kanseri tarama yöntemidir. 40 yaşından sonra istiyoruz. Niye 40 yaşından sonra istiyoruz? Yani mamografide de çok küçük dozda olsa bir radyasyon olduğu için 40 yaşından sonra başlıyoruz. Ve bu tarama yönteminde şikayeti olsun olmasın herkesin mutlaka yaptırmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü meme kanserinde bizim risk faktörlerimiz var. Maalesef en büyük risk faktörü kadın olmak. Cinsiyet büyük bir risk faktörü. Çünkü değiştirilemez bir risk faktörü. Hiç doğum yapmamak bir risk faktörü. Erken yaşta adet görüp geç yaşta menopoza girmek bir risk faktörü. Neden risk faktörü bu? Çünkü meme kanseri hormonal, çevresel hormonal faktörün etkisi altındadır.
Hormon.
Yani meme uzun süre östrojen hormon etkisi altında kaldığında bu memede bizim hücrelerde proliferasyon dediğimiz işte meme kanserinin gelişimimizi tetikleyen bir hormondur. Bu nedenle hiç doğum yapmamış olmak bir risktir. Erken yaşta adet görmek, geç yaşta menopoza girmek bir risktir. Menopoz sonrası uzun yıllar hormon tedavisini kullanmak bir risktir. Hiç emzirmemek bir risk grubundadır. Aynı zamanda obezite, alkol kullanımı, hayvansal yağdan yoğun beslenme ve az fiziksel aktivite meme kanseri için bir risk faktörleri arasında. Bunlara kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Obezite de biliyorsunuz vücutta yağ kitlesi indeksi arttıkça östrojen hormon salınımı da reseptörlere bağlı olarak artıyor.
Evet.
Bu nedenle obezite de meme kanseri için maalesef bir risk faktörü.
Evet, kesinlikle çok güzel şey yaptın, özetledin. Benim soru sormama bile gerek kalmadan. Rahim ağzı kanserine karşı aşı var ama meme kanserine karşı yok. Hani öyle bir şey yolda gelir mi veya bir ilaç kullanabilir miyiz hormonlarla ilgili olduğuna göre?
Ya bu çok güzel bir soru. Meme kanserinde ben de bunu atladım ve çok güzel bir soru bu. Meme kanserinin yaklaşık %10'u genetiktir. Yani birinci derece akrabalarında işte anne, teyze, hala, kuzenler bunlar varsa birinci derece akrabalarında meme kanseri var. Bu siz de risk altındasınız. Bizim artık genetik testlerimiz var. Her yerde yapılan genetik testleri yaptırarak sizin meme kanserine yakalanma oranınız belirleniyor. Ve buna bağlı olarak da bizim bazen profilaktik mastektomi dediğimiz, koruyucu mastektomi dediğimiz memeyi aldığımız vakalar oluyor. Çünkü bunlarda genetik olarak meme kanseri gelişme riski gen haritası çıkarılıyor, yüksek olarak görünüyor. Yani şu anda meme kanserine karşı bir aşı yok ama meme kanserine sizin yakalıp yakalanmayacağınızı gösteren genetik testler var. Bizim BRCA1, BRCA2 dediğimiz genetik testler var. Bunları eğer ailenizde birinci derece akrabanızda meme kanseri varsa mutlaka yaptırmanızı öneriyoruz.
Hatta Angelina Jolie yaptırdı ailesinde var diye içini boşalttı.
Evet, aynen. O bilateral profilaktik meme cildi korunarak memeye alıyoruz.
Güzel bir örnek aslında.
Böyle hastalarımız var gerçekten. Meme cildini koruyoruz, memeye alıyoruz ve ondan sonra da çok güzel silikonla tekrardan rekonstrüksiyon yapıyoruz.
Evet, evet. Görsel olarak korun.
Evet. Zaten meme kanserinin cerrahisi artık eskisi gibi değil. Bizim ilk
Şimdi onu soracaktım.
<laughs> dönemde biz meme kanseri olduğunda göğsün tamamını alıyorduk. Bu tabii yani hasta için de bir organ kaybı gerçekten çok sıkıntılı, stresli, psikolojik sıkıntıları olan bir süreç.
Tabii.
Ama şimdi artık öyle yapmıyoruz. Meme kanserinde sadece kitleye yönelik cerrahi uyguluyoruz. Yani sadece kitleyi alıyoruz, etraf sağlam dokuyla beraber. Hatta koltuk altında lenf bezlerinin tamamını temizlerdik. Şimdi hayır, ilaçlı bir su veriyoruz. Hangi lenf bezinde bir sıçrama var mı yok mu? Eğer lenf bezinde hiçbir sıçrama yoksa lenf bezlerine artık dokunmuyoruz.
Çok iyi. Hedef
Sadece kitleye yönelik yapıyoruz. Evet, son derece estetik ameliyatlar yapıyoruz. Ve eğer çok fazla bir meme dokusu alsak aynı seansta meme rekonstrüksiyonu da yapıyoruz. Tekrar bir meme de oraya da cerrahi olarak evet uyguluyoruz.
yapılıyor.
Ya da bir silikon uyguluyoruz. Ya bu konuda meme cerrahisi de gerçekten korkmasın. Memede hem onkolojik olarak hem cerrahi olarak çok büyük gelişmeler var.
Çok güzel. Zaten Türk tıbbı çok ileride gerçekten. Bütün dünyaya bakarsak öyle düşünüyorum. Veriler de öyle. Yurt dışından ülkemize geliyorlar ameliyata.
Gerçekten öyle. Ya bu konuda biz teknik donanım olarak El cerrahisi olarak, pratik olarak oldukça iyiyiz. Onkolojik olarak da oldukça iyiyiz. Radyoterapi olarak da oldukça iyiyiz. Yani işte hani erken tanı bizim için ne önemli? Burada erken tanı hem hastanın yaşam servisi açısından hem de bizim cerrahi müdahalemiz açısından çok önemli. Yani geç kalan tanıda maalesef göğüs alma az da olsa olabiliyor ama erken tanıda sadece kitleyi alıyoruz ve hasta aynı gün işine gidiyor, işine dönüyor, günlük rutin neyse devam edebiliyor. Bu oldukça evet.
Sanki estetik yaptırmış gibi. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Evet.
Güzel anlatım, çok yumuşak. Bence hiç korkmadan kadınlarımız gelecek, kendilerini de muayene edecek. Atatürk'ün dediği gibi Türk tabiplerine beni emanet edin diye onun da altını çiziyorum şimdi. Buraya pembe kurdeleyi de taktım, görüyor musun?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Emin abi, meme kanserine karşı farkındalık için ben de böyle çok etkinlikler yaptım bu pandemi öncesinde.
Evet, evet.
Değerli doktorları ağırladım Bahçeşehir'de, işte halkımız da geldi. Bilgi verdik, çok iyi oldu. O yüzden böyle yayınları daha çok yapmamızda fayda var. Sen de bu yönde çok örnek olacak bir insansın. O yüzden seninle böyle güzel bir söyleşi yaptığımız için çok mutluyum. Yakalanmamak için neler yapmalı diye tekrar sorayım. Sen güzel az önce aslında toparladın. Tek tek tekrar söyleyelim neler yapmayalım.
Tabii. Tekrar söyleyelim. Fiziksel aktivite şart. Bu çok önemli. Fiziksel aktivite şart. Kilo almamak çok önemli. Yani kilo dediğim gibi vücutta biriken yağ kitlesi östrojen hormon salınımızı artıracaktır. Bunu önüne geçmeliyiz. Aynı şekilde fazla alkol tüketiminin kesinlikle meme kanseriyle ilişkisi var. Bunun önüne geçmeliyiz. Sigara maalesef hani bütün kanserlerde önemli etken maddelerinden birisi. Bunda da önemli etken maddelerinden birisi. Yani günlük yaşantımızda sebze ve meyve tüketimine gerçekten ağırlık vermeliyiz. Yani lifli gıdaya ağırlık vermeliyiz. Biz bazen hastalarımıza az az sık sık yiyoruz ama bu az az sık sık karıştırılıyor. Çok sık yemek yiyin anlamına kesinlikle değil. Yani çok yemek yemeye zaten karşıyız.
Yanlış anlaşılmasın.
Evet, porsiyonlar lütfen küçülsün ve porsiyonlar sebze ağırlıklı olsun. Bu konu gerçekten önemli. Fiziksel aktivitenize dikkat edin. Haftada 3 gün ortalama günde 3 kilometre olacak şekilde tempolu yürüyüşü kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Süper. Stresten de uzak duralım.
Her zaman, her yerde olduğu gibi.
<laughs> Mümkünse.
<laughs> Çok kolay değil. Çok kolay değil ama olabildiğince hobilerimiz olsun. Olabildiğince kendimizi meşgul edelim. Hiçbir şey yapmasak temiz bir havada çıkalım, biraz yürüyüş yapalım.
Uykumuza da dikkat edelim zaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Uyku.
Bunları yaparsak zaten çok sağlıklı olur her anlamda diye düşünüyorum.
Gerçekten öyle. Uyku zaten son zamanlarda uykuyla ilgili çok güzel Dünya Sağlık Örgütü'nün de yayınları var. Uyku insanın beyninin resetlendiğini ve sizin bir şeyi okuyup anlamanızda en önemli etkenin uyumak olduğunu, uyuduktan sonra tekrardan günlük yaşantısına devam etmenin, uykusuzluğun gerçekten konsantrasyonunuzu azalttığı ortada. Bu nedenle uykuya da mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok doğru. Başta beyin olmak üzere bütün iç organlarımız dinleniyor. Ben mesela bir sorun olduğunda uyuyup kalktığımda onun çözümü gelmiş oluyor.
Tabii.
Çok güzel bir şey.
Tabii tabii.
Strese kapılmadan.
Hep de günlük yaşamda da deriz ya, bir sabahı bekleyelim.
Evet. Telaşla hareket etmeden, karar almadan.
Yani oradaki aslında evet. Amaç nedir? Bir uyuyalım, daha sağlıklı düşüneriz. Bir beynimiz dinlensin anlamındadır o.
Gerçekten öyle. Atalarımız boşa söylememiş o atasözlerini yani. Hep yaşanmış şeyler gerçekten de. Peki son kadınlara neler önerirsin?
Evet, evet.
Çok güzel toparladık hepsini. <laughs>
Çok özür dilerim, anlayamadım.
Son olarak kadınlarımıza neler önerirsin?
Son olarak gerçekten kendi kendine meme muayenenizi ihmal etmeyelim diyorum. Yani kendi kendinize ayıracağınız 5 dakika size yıllar olarak geri dönecektir. Yani bunu bir zaman kaybı olarak görmeyelim. Ama şunu da altını çizmek istiyorum. Bu bir fobiye de dönüşmesin. Yani acaba elime gelen her şey ben meme kanseri miyim? Değil. Memede ele gelen her kitle meme kanseri değil. Memenin iyi huylu dediğimiz o fibrokistler, fibroadenomlar, bunlar neredeyse meme kitlenin %70'inden fazlasını oluşturuyor. Bu anlamda korkmasınlar ama kendilerine her banyoda, aynanın karşısında, özellikle adetin 7. ve 8. günlerinde daha çok bunu öneriyoruz. Çünkü hormonal aktivitenin en az olduğu dönemlerdir. Bu dönemlerde aynanın karşısında kendi kendine meme muayenesini yapsınlar. Ellerine bir kitle geldiğinde kitlenin büyüklüğü küçüklüğü çok önemli değil. Mutlaka en yakın bir genel cerrahiye, meme cerrahiye, şimdi bütün her yerde çok rahat ulaşabiliyoruz biliyorsunuz hekimlerimize, uzman hekimlerine. Gidip mutlaka bir kontrol yaptırsınlar. Meme ultrasonu 40 yaşından önce, 40 yaşından sonra da mamografi ile beraber meme ultrasonu mutlaka öneriyoruz. Gerekirse hekim uygun görürse de zaten bir meme MR'ı da hastalardan isteyebiliyoruz. Bu anlamda dediğim gibi kendi kendine meme muayenesini Dünya Sağlık Örgütü de her yıl meme kanserine çok önem verdiği için her yıl Ekim ayında meme kanseri farkındalık ayı olarak belirlemiş ve 26 Ekim'de işte pembe kurdele, senin de taktığın gibi <laughs> farkındalığı artırıyor.
Evet. <laughs> Bilgilendirme yapıyor, evet.
Çünkü farkındalık en önemli şey nedir? Bizim kendimizi muayenemizdir. Kendi kendimize doktor olmamızdır. Çünkü bize gelen hastanın %70'i dediğim gibi kendisi tespit etmiştir kitlesini.
Çok güzel. Bilinçli bir şekilde geliyorlar. Erken teşhis hayat kurtarır diyoruz o zaman.
Evet. Erken teşhis hayat kurtarır. Bu anlamda küçük bir anekdotta sadece kadınlar mı meme kanserine yakalanır? Hayır. Her 100 kadın kanserine karşı bir erkekte de meme kanseri görülüyor. Bu arada bunu da mutlaka söyleyelim. Ha, ben erkeğim, bende meme kanseri olmaz diye bir şey yok. Erkeklerde de erkek meme kanseri görülmekte.
Bunlar da aynı isimler değil mi?
Şekilde erkeklerde de göğüs meme başının altında ele gelen bir kitle varsa onlar da mutlaka uyanık olmak zorundalar.
Bu hani 40 yaşından sonra mamografi çekimini senede bir mi tekrarlamak lazım duruma göre?
Aslında ailede meme kanseri olup olmaması, genetik yatkınlık varsa her yıl çektirmek lazım.
Yoksa daha sık.
Her yıl öneriyoruz. Evet, her yıl çektirmemiz lazım. Uygun merkezlerde. Burada tabii mamografinin işte çekimi önemli, dijital olup olmaması önemli ama zaten artık günümüzde de Türkiye'de de her yerde dijital mamografi var. Bize çok net de bulguları gösteriyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim hayat kurtaran bilgiler için. O güler yüzünü çok güzel bir şekilde anlattın. Hiç kimse korkmadan gelecek bence doktorlara muayeneye. Çok teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
Ağzına sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum. Konuk olduğum için gerçekten onur duydum. Böyle güzel bir programda katılmak her zaman seve seve. Çok teşekkürler ediyorum.
O da bize ait. İnşallah yeni konularda ve programlarda buluşmak üzere diyorum.
Başarılar diliyorum.
Hoşça kal. Teşekkürler.
Kesinlikle.
Sağ ol.
Teşekkürler ediyorum. Sevgiler kocaman.
Sevgiler, saygılar. Sağ ol.